Merhaba arkadaşlar. Bu video içeriğinde ücretin işçiye ödenip ödenmediği hususunda ispat yükümlülüğünün kime ait olduğu hususuna değinmeye çalışacağız. Ücret kural olarak dönemsel yani periyodik bir ödemedir. Kanunun kabul ettiği sınırlar içinde, tarafların sözleşme ile tespit ettiği belirli ve sabit aralıklı zaman dilimlerine, dönemlere uyularak ödenmelidir. Bu süre en çok bir ay olarak belirtilmiştir. İş sözleşmesinin tarafları, asgari ücretin altında kalmamak kaydıyla sözleşme özgürlüğü çerçevesinde ücretin miktarını serbestçe kararlaştırabilirler. İş sözleşmesinde ücretin miktarının açıkça belirtilmemiş olması, taraflar arasında iş sözleşmesinin bulunmadığı anlamına gelmez. Böyle bir durumda bile ücret, Borçlar Kanunu'nun üç yüz yirmi üçüncü maddesinin ikinci fıkrasına göre tespit olunmalıdır. İş sözleşmesinde ücretin kararlaştırılmadığı durumlarda ücretin miktarı, işçinin kişisel özellikleri, işyerindeki ya da meslekteki kıdemi, meslek unvanı, yapılan işin niteliği, iş sözleşmesinin türü, işyerinin özellikleri, emsal işçilere o işyerinde ya da başka işyerlerinde ödenen ücretler, örf ve adetler göz önünde tutularak belirlenir. Kural olarak ücretin miktarı ve ekleri gibi konularda ispat yükü işçidedir. İşçiye ücretin ödenip ödenmediği hususunda ispat yükümlülüğü ise işverene aittir. İşçinin imzasını taşıyan bir ödeme belgesi yeterli ise de para borcu olan ücretin ödendiğinin tanıkla ispatı mümkün değildir. Netice olarak işveren, işçiye ücretini ödediğini ispatla yükümlü olup, ödeme yaptığını işçi tarafından imzalanmış belge ile ya da ödeme dekontları ile ispatlamalıdır. İşçi ise sadece ne kadar ücret aldığını ispatla yükümlüdür. Ücretin kendisine ödenip ödenmediğini ispatla yükümlü değildir. Kanalımıza abone olmayı, yeni yüklenen videolardan haberdar olmak için ise bildirimleri açmayı unutmayın.